AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ Havalimanı'nda pist bakım çalışmalarının ay sonuna kadar biteceğini söyledi.
on beş Ekim'de uçuş trafiğine kapatılan Elazığ Havalimanı'nda pist bakım çalışmaları devam ediyor. AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ Havalimanı'ndaki pist bakım çalışmalarını yerinde inceledi.
Şurası temizleniyor. Neresi sayın?
Milletvekili Bulut, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Elazığ Havalimanı Müdürü Zeynel Abidin Görür'den çalışmalarla ilgili bilgiler aldı.
Süratli taksi yolu. Bunlar süratli taksi bağlantılı.
Milletvekili Bulut, çalışmaların ay sonunda tamamlanacağını ve açılışın gerçekleştirileceğini ifade etti.
on beş Ekim'de kapatılmaya gidilmişti. on beş Ekim'den bu yana da e, hummalı bir çalışma devam ediyor. Geldik yerinde gördük. E, İnşallah e, planlanan tarihte de bitirilecek. E, onun İnşallah. Burada e, sözünü aldık. E, ay sonunda, bu ayın sonunda inşallah havalimanımızı e, açmış olacağız.
Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Elazığ Havalimanı'nın bölgenin en güvenli havalimanlarından biri olacağını kaydetti.
Bir havalimanımız açıldığında artık iki pistiyle bölgenin en güvenlikli havalimanlarından bir tanesi olacak. Bu ilin ekonomisini de olumlu yönde etkileyecek. Artık yurt dışı uçuşlarımız çok daha fazla olabilecek. Belki organize sanayi ile alakalı artık kargo uçuşlarının da yapılabileceği, kargo uçaklarının da inebileceği bir liman haline gelecek. Bu yönüyle E, tabii bu belki yeni ihtiyaçları tetikleyecek. Belki işte terminal binamızın büyümesi gerekecek. Belki onu büyüteceğiz. Böylelikle e, bölgenin en güvenlikli havalimanlarından bir tanesine Elazığ sahip olmuş oldu. Sadece yeni taksi yolları değil, yeni taksi yollarının yapılması değil, e, zamanı değerlendirebilme adına eski pistimizdeki tadilatları da aradan çıkartmışlar. Geldik onu gördük. Bundan dolayı da memnun olduk. Belki ileride artık bununla alakalı yeni bir kapamaya da ihtiyaç kalmayacak. Bunu da bu arada çıkarmış oldular. Bu da gerçekten iyi düşünülmüş, üzerine iyi çalışılmış işlerden bir tanesi.